Evet arkadaşlar, ben İlhan Koçak, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sarımsağa dolaşmaya geldik. Yalnız sarımsak şöyle hastalanmış biraz. Yani hastalanmış derken arkadaşlar, biz kocabaş deriz. Sarımsağın e, ayaktayken kuruya gidiyor. Bak ben size göstereyim şöyle şu şekilde. Bakın mesela şu sarımsak şöyle. Bundan da fasulyemiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi şu gördüğünüz hastalanmış. Şöyle. Bakın aralarında boş boş yerler var. Onlar hastalanmış, kurumuş. Bu sarımsaklar. Geride kalanlar işte yani üçte biri gitmiş sarımsağın. Hepsi kocabaş olmuş. Bakın şöyle burada baktığınız zaman şey gibi sarımsak burası. Görüyorsunuz değil mi araları arkadaşlar? Şöyle bakın. O açık yerler sarımsak vardı. Onların hepsi kurumuş. Bunlar da bezelyemiz. Bakın arkadaşlar. Bunlar bezelye. Şöyle. Bunlar fasulyelerimiz. Şöyle bunlar salatalık. Hepsi çiçek açmış.
Bunlar da biberlerimiz. Fasulyelerimiz şöyle. Bu da kavurma kabağı arkadaşlar bak. Kavurma kabağı. Bu da marul. Domates. Domatesler de çiçek açmış. Şöyle pırasa arkadaşlar. Bunlar da fıstık. Evet arkadaşlar, buna da havuç. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada olanlar fıstık bir, iki havuç, üç pırasa, dört domates, beş marul, altı patates, yedi fasulye, sekiz kavun, karpuz, mercimek, nohut. Evet arkadaşlar, burada nohutlar olmuş bakın arkadaşlar. Burası da nohudumuz. Bura böyle nohut arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, bunlar da soğan. Bunlar kavun, karpuz. Şöyle. Bu karpuz. Bunlar kavun.
Bunlar mercimek arkadaşlar. Böyle. Bunlar dorak. Evet, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İnşallah buraya gelip oturup şunlardan yemeği Allah'ım hepimize nasip eder. Şuralarda tanışmayı, oturup çay içmeyi, sohbet etmeyi Allah'ım nasip eder. Sizleri bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar da kabaklarımız. Bakın arkadaşlar. Bunlar da kabak. Bunlar da fasulyelerimiz. Evet arkadaşlar, burada şunlar pakla, bezelye, sarımsak, soğan, mercimek, nohut, kavun, karpuz, biber, domates, salatalık, fıstık, pırasa, havuç, kabak. Daha başka ne görünüyor? Bu saydıklarımın hepsi burada var arkadaşlar. Buraya oturup güzelce şuraya mangalımızı yakıp şöyle bu şeyde düzelttireceğiz. Ondan sonra oraya güzel bir masa, sandalye.
Şuraya arkadaşlar şöyle. Allah nasip ederse burayı da bu hafta şöyle yapacağız. Burayı böyle düzeltip şöyle masamız var. Oturağımız var. Buraya güzel bir masa oturak yapacağız. Burayı da <clears throat> güzel düzelteceğiz. İçerisini falan göçmüş. Burayı da güzel düzeltip kapısını bacasını şey edip burada sarımsağımızı çıkarttığımız zaman bunun içinde yatacağız arkadaşlar. Sarımsağımızı hırsıza kaptırmamak için. Geçen sene hırsızlar kaptı bizim sarımsağımızı. Bizi dolandırdılar. Allah'a havale ettik inşallah. Allah büyüktür. Allah herkesin şeyini verir yakında. Şöyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar dolandırma derken şöyle bizi sahte gelinden dolayı e, çocuğu vermiştik. O da sahte gelinmiş. Bizi öyle <clears throat> dolandırdılar. Allah'tan ucuz kurtulduk. Yoksa ki hayat felsefe oluyormuş. Allah'ım bunu hayırlı yerlere harcamayı nasip eder inşallah. <clears throat> Kimseye güvenmeyeceksin arkadaş. Bu devirde öyle bir dünya olmuş ki çok düzen bozulmuş. Bütün hısım akraba bile bizi dolandırdıklarından haberi var. Kimse bize söylemiyor. Bizi öyle şey ettiler ama Allah her şeye kadirdir. Allah her şeye büyüktür. Allah mutlaka bu imtihan dünyası. İnşallah bizim başımıza gelen de biz Allah'a havale ettik. Allah da onların hesabını inşallah sorar. Neyse arkadaşlar. Burada videomuzu son verirken Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Biz sizlerle bir adım attık. İnşallah sizlerle beraber yürüyeceğiz. Bizi destekleyin. Videolarımızı dinleyin. Abone olmayı unutmayın. Bizlere destekleri, desteğinizi verin. Hepinize ayrı ayrı Kastamonu'dan selamlar sunuyorum.
Hepinizi de buraya bekliyorum arkadaşlar. Şu karşıdaki görünen köy de bizim köy arkadaşlar. Tepenin altındaki köy. Şöyle. Şurasının sarımsağı da bizim arkadaşlar. Şöyle. Hasta olmuş üçte biri ama şükür ne yapalım, rızık buymuş bu sene. Her şey Allah'ın elindeki takdiri. Bu sene de böyleymiş nasip. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı günler sizlerin olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.